Merhaba arkadaşlar, CoreTekno kanalına hoş geldiniz. Ben Serhat. Bugün sizlere Colesium marka BİM'den alınan saati inceleyeceğim. Kutu açılımını ve detayları bir şekilde özelliklerini ve saati nasıl kurulur, ayarları nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Öyleyse videomuza geçelim. Videomuza geçelim. Bu saati e, BİM'den otuz üç liraya temin edebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce onun bir bilgisini vereyim sizlere. Daha sonra kutu açılımını yapalım. Şöyle şu tarafından açıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz şekilde. Açtıktan sonra şöyle bir şey çıkıyor. Kutuyu şöyle bırakabiliriz. Daha sonra e, saatimiz kordonlu olduğu için bu mıknatıslı bir kordonu var içerisinde. Mıknatıslı kordonunu bulup buradan çıkartabiliriz. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle çıkartalım. Evet, çıkarttık. Yani görmüş olduğunuz gibi plastik, başka bir şey yok bunun. Böyle arkadaşlar. Daha sonra şimdi saatimize bir test edelim bakalım. Ee, nasıl gözüküyor. Şöyle biraz küçültelim kordonunu. Evet. Bakalım. Bastık arkadaşlar. Evet, ekranımız geldi. Dokunmatik değil, tuşlu bir şekilde e, çalışıyor. İlk bakalım. Bu, bu saati gösteren ayar. Bu tak ay, ay ve bu saat, bu ay ve günü gösteren saat. Bir de saniyeyi gösteriyor arkadaşlar. Başka da bir özelliği yok. Yani otuz üç liraya zaten anca bu kadar olur arkadaşlar. Ee, şimdi görünüş olarak görünüşüne baktığımız zaman siyah bir şekilde karşımıza çıkıyor ve güzel bir şekilde görünüyor. Şöyle arkasını da göstereyim sizlere. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Evet, böyle. Evet, şimdi arkadaşlar fazla vakit kaybetmeden saat ayarımızı nasıl yapılır onu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi gerçek saatimizi ayarlayalım. Saatimiz on sekizi kırk bir gösteriyor arkadaşlar. Bunu ayarlamak için tuşuna basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan ilk önce bu şu çizgi size hangi saat diliminde o saat aralıklarında olduğunu gösteriyor. on ikilik mi yirmi dörtlük mü saat dilimini kullanacağımızı gösteriyor. Şu an on ikilik gösterdiği için biz bunu yirmi dörtlük ayarlayalım arkadaşlar. Alttaki tuşlara basarsak geçiyor bu yıl. Evet, bunu arkadaşlar yirmi dörtlük yapıyoruz. Daha sonra bir tane geçme tuşuna basıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi on dört aldı. Bunu on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaptık arkadaşlar. Diğer tuşa geldiğimiz zaman da geçti. Bu buraya da geçelim. Evet, buraya geri geldiğimiz zaman bu on sekiz, bunu evet elli dört. Bunu elli bir yapmak için en baştan basıyoruz arkadaşlar.
Şöyle üstteki tuşlara tek tek basıyoruz arkadaşlar. Biraz zahmetli oluyor bu iş ama yapacak bir şey yok. Tek tek basıyoruz böyle bu şekilde. Basıyoruz ve bastık. Daha sonra bir tane daha basıyoruz. Ve bugün ayın e, Şubat'ın yirmi sekiz olduğu için arkadaşlar iki yaptık. Bunu da arkadaşlar yirmi sekiz olana kadar basıyoruz. on dört, on beş. Bunu yirmi sekiz olana kadar arkadaşlar basıyoruz. Ve bastık. Alttaki tuşuna bir kere daha bastık. Arkadaşlar burada yıl çıkıyor. Arkadaşlar bu yılı e, ben yanlışlıkla ilk saati kurduğum zaman ileri almıştım. İleri aldıktan sonra saatin dezavantajlarından bir tanesi bu saatin e, gördüğünüz gibi yılını bir daha ayarlarını e, geri almıyor. Yılını geri almıyor. Bu yüzden arkadaşlar yılına dikkat edin. Ne zaman yapacağınıza dikkat edin arkadaşlar. E, şu an gördüğünüz gibi şu ayarından bir daha bakalım, size yılı göstereyim. iki bin elli dokuza kadar geldi ve bunu geri ben iki bin yirmi bir yılına geri alamıyorum arkadaşlar. O yüzden yaparken dikkatli olun ve iki bin yirmi bir yılına geldiğiniz zaman durun ve alttaki tuşa basaraktan geri geçin. Ve geri gelmiyor bir daha. Arkadaşlar bunu da size söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı e, ve videolarımız hakkında görüşlerinizi videomuzda yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.